İsmail Saymaz, Erdoğan iktidarı verir mi? Eski Türkiye'nin son yılıydı. Anketlere göre AK Parti üç Kasım iki bin ikide yapılacak olan genel seçimin favorisiydi. O günlerde Radikal Gazetesi'ni yöneten İsmet Berkan'la Ankara temsilcisi Murat Yetkin, nabzı tutmak için partiyi ziyaret etti. Erdoğan'ın makamında sohbet sürerken sonradan Milli Eğitim Bakanlığı koltuğuna oturacak olan Hüseyin Çelik, seçimi kazanırız da asker bize iktidarı verir mi diye sordu. Gazeteciler olumlu görüş bildirince Erdoğan, evet bence de dedi. Bu diyalog yaşanalı on dokuz yıl, Berkan'ın hatırasını anlattığı Asker Bize İktidarı Verir Mi adlı kitap çıkalı on yıl geçti. AK Parti on dokuz yıldır iktidar olmasına rağmen hala darbe ihtimalinden söz ediyor. Şimdi de yirmi altıncı Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ, gazeteci Can Ataklı, eski Kültür Bakanı Fikri Sağlar hakkında seksen bir şehirde suç duyurusunda bulunacağını açıkladı. Yöneltilen suçlama halkı kin ve düşmanlığa tahrik. AK Parti'nin açıklamasında şöyle deniyor. Sadece bu üç örnek dahi Türkiye'nin doksan yedi yıllık Cumhuriyet tarihinde elde ettiği milli iradenin üstünlüğünü esas alan kazanımları hala hazmedemeyenlerin vesayet ve darbe dönemlerinin özlemiyle yanıp tutuştuğunu göstermeye yeterlidir. Tarih kitabından darbe çıkarmak. Açıklamaya bakarsanız biri emekli orgeneral, diğeri gazeteci, sonuncusu siyasetçi olan üç ismin junta planı yaparken suçüstü yakalandığını zannedersiniz. Sanki başbuğu karargâhta emir yağdırırken Sağları Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne son sürat ilerleyen bir tankın içinde Ataklı'yı denizaltının dümeninde kıskıvrak ele geçirdiler. Nedir bu insanların bağışlanma suçu? Başbuğ'unki şöyle. Yakın bir zamanda çıkan Türkiye Cumhuriyeti'nde Güç Odakları adlı kitap serisinin bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz seksen yıllarını ele alan üçüncü cildi için Cumhuriyet Gazetesi'ne demeç verdi. Söyleşide Adnan Menderes'in yirmi yedi Mayıs'tan iki gün önce seçim tarihini açıklaması halinde darbenin önlenebileceğini vurguladı. AK Parti, muhalefetin erken seçim çağrısı ile Başbuğ'un yirmi yedi Mayıs değerlendirmesini uçuca ekleyerek darbe sonucu çıkarıyor. Kitapla mı devirecek? Başbuğ'un dile getirdiği yirmi yedi Mayıs'a ilişkin bu yorum ilk kez ifade edilmiyor. Örneğin siyasi tarihçi Şevket Süreyya Aydemir'in bin dokuz yüz altmış dokuz yılında basılan İhtilalin Mantığı ve yirmi yedi Mayıs İhtilali kitabı ile gazeteci Altan Öymen'in iki bin on üç yılında yayınlanan ve İhtilal kitaplarında bu ihtimale yer veriliyor. Bugüne kadar kimsenin aklına Aydemir ve Öymen'i darbecilikle suçlamak gelmedi. Şimdi geriye bakınca Aydemir bugünlerde yaşamış olsaydı kitabın adından ötürü ihtilalin mantığı mı olur lan diye tutuklanabilirdi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden iki bin on yılında emekliye ayrılan Başbuğ, elinin altında yedi yüz elli bini aşkın silahlı personeli varken aklından geçirmediği darbeyi şimdi kitap yazarak mı gerçekleştirecek? Kalemle mi iktidar devirecek? Klavyeyle mi sıkı yönetim ilan edecek?
Dalga mı geçiyorsunuz? Ataklı ve Sağlar'a katılmıyorum fakat Can Ataklı sahilde sabah sporuna çıktığı sırada kaydettiği gündeme dair eleştirilerini YouTube kanalında yayınlıyor. Geçen günkü kayıtta Erdoğan'ın seçilme gitmeyeceğini savunurken en düşük ihtimal diye andığı darbe meselesine değiniyor. Darbenin mümkün olmadığını ve zaten karşı olduğunu belirtiyor. Ardından Erdoğan'ın ne yolla iktidara bırakabileceğine dair fikir jimnastiği yapıyor. Bana göre gazeteciler bu türden komplo teorilerine girişmemeli. Fakat Ataklı'nın sözlerinden darbe heveslisi olduğu sonucu çıkmaz. Ne yani? Ataklı sabah koşusunda önünden geçtiği birinci Ordu Komutanlığı'na dalıp yönetime el mi koyacak? Aynı şekilde Sağlar'ın da düşüncelerine katılmıyorum. Ne dün FETÖ'cü hakim savcıların ne de bugün siyasi kanaatlere göre hüküm verenlerin başında örtü, çehresinde sakal var. Eleştirebilirsiniz ancak Sağlar'ın sözlerinde herhangi bir suç yok. Muhalefete kara çalma. AK Parti dilekçesinde bu söylem ve yaklaşımların iyi niyetli olmadığı, arkasında farklı ajandaların ve gayelerin bulunduğu açıktır diyor. Muhalefete darbeci diye kara çalarak dağılan ve uzaklaşan kitlesini çevresinde ve zinde tutmak istiyor. Böylece yoksulluktan ah çekenlerin iniltisini, işkur kapısında bekleyen işsizler ordusunun bedduasını, çöpten meyve ayıklayan annelerin gözyaşını ve yoğun bakım ünitelerinden yükselen kara haber hıçkırıklarını bastırmayı umuyor. Oysa ki bugünün meselesi darbe değil, her muhalifin içini kemiren Erdoğan iktidarı verir mi sorusudur. Dört yıl önce Türkiye, OHAL koşullarında başkanlık referandumuna götürüldü. Sayım sürerken kurallar değiştirildi. İYİ Parti katılmasın diye erken seçime gidildi. C H P kazandığı için İstanbul'daki yerel seçim iptal edildi. H D P'li belediyelere kayyum atandı. Devletin kurumları, araçları, zor gücü ve kaynakları AK Parti'nin iktidarda kalması için seferber ediliyor. Geçmişte asker bize iktidarı verir mi diye kaygılananlar bugün muhalefete Erdoğan iktidarı verir mi diye sorduruyor. İktidar bu kaygıyı gidermelidir.